Namusuna nasıl sahip çıktığınızı sergiliyorsunuz. Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, 15 Temmuz akşamı sizleri tarayan helikopterler, meclisinizi bombalayan savaş uçakları, milletin üstüne tanklar var ya, onlar Ermeni tankı, Rus uçağı, Yunan tabancası, Rum, onlar sizin vergi teçhizattı. Ama onlar hepsi adi, haşa, ne kadar aşağı millet bir kez daha görelim. Bunlar adı bilmediler. Türkiye Demokrasi Devleti. Sizlerle kimi kurs dediler. O paralarla kendilerine bir imparatorluk kurdular. Fakir ailelerin, dar gelirli ailelerin zeki çocuklarını aldılar. Küçücük yaşta onları borçlandırma psikolojisine soktular. Onları eğitip, okullarında devşirip, KPSS sorularını çalıp devletin içine soktular. Devletin içinde kendi elemanlarının yükselebilmesi için başkalarının hakkında olumsuz istihbarat raporları düzenlediler. Karaladılar, iftiralar attılar. Bununla da yetinmediler. Bunlar ömrünü bu ülkede terörle mücadeleye harcamış komutanlarımıza darbeci deyip, terörist deyip onları hapse attılar. Yıllarını bu ülkeye vermiş siyasilere iftiralar atıp, montajlarla, kasetlerle özel hayatlarına girip onların hayatını kararttılar. Bununla da yetinmediler. O küçücük yaşta devşirdikleri elemanlar büyüdü, savcı oldu, bunlara para vermeyenlere dava açtılar. Hakim oldu, o açılan davalarda hapse attılar. Değerli kardeşlerim, bunlar toplum mühendisliği yapmaya kalktılar. Aman dikkat olun. Öyle ben onların ilk mağdurlarından biriyim. Ama Allah çok büyük, her şey ortaya çıkıyor. 17 Aralık'ta Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanımızdı.
Başta ona ve onun en yakın çalışma arkadaşlarına bizlere iftira attılar. Kumpas kurdular. Aynı geçmişte MHP'deki abilerimize yaptıkları gibi. Aynı geçmişte başka partilerdekilere yaptıkları gibi. Bunlar futbol takımlarının içine bile fitne soktular, hatırlarsınız. 25 Aralık'ta bu ülkenin göz bebeği projeleri, havaalanını, Kanal İstanbul'u yapan bütün iş adamlarımıza müteahhite ve en sonunda 15 Temmuz'da bu milleti bombalamaya kalktılar. Sakın zannetmeyin ki bunların hepsi ilkokul mezunu meczup bir vaiz emeklisinin aklından çıkıyor. Onun talimat aldığı üst akıllar var. Bu üst akılların asıl sorunu ne biliyor musunuz? Eskiden Türkiye çantada keklik bir müttefikti. NATO emreder, Batı emreder, Türkiye yapardı. Ama Türkiye büyüdü, Türkiye güçlendi. Artık Türkiye bir saniye diyor. Benim milletimin öncelikleri var, benim ulusal çıkarlarım var diyor. Özetle Türkiye ne diyor biliyor musunuz? One minute diyor. Türkiye'nin one minute demesini kaldıramayanlar bunlarla üstümüze geldiler. Yol arkadaşı olmaktan onur duyduğum Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan one minute dedikçe birileri rahatsız oldu. Ama onlara verdiğimiz rahatsızlık için özür dileyecek değiliz. Daha da fazla rahatsızlık vereceğiz. Bakın değerli kardeşlerim, ne kadar büyük bir iş yaptığınızı anlamanız için 15 Temmuz akşamı yaşadığım bir anekdotu sizinle paylaşmak istiyorum. O gece bunun bir darbe ve işgal kalkışması olduğunu anlar anlamaz telefonlara sarıldık. Bir yandan Dışişleri Bakanımız, bir yandan diğer arkadaşlarımız, bir yandan ben. Avrupa'da, Amerika'da tanıdığımız ne kadar siyasetçi varsa, ne kadar bakan varsa, başbakan varsa onları arayıp demokrasiden yana tavır alın, demeç verin, açıklama yapın dedik. Yok demediler. Ama oyaladılar. Filancadan onay almamız lazım, şuna onaya gittik ondan cevap bekliyoruz gibi bizi hep oyaladılar. Ne zamana kadar biliyor musunuz? Sizler Sayın Cumhurbaşkanımızın o mesajına kulak verip meydanlara taştığınız zaman Obama'nın aklına demokrasi geldi. Merkel demokrasi havarisi kesildi. Avrupa Birliği üyesi ülkeler parlamentosu bir açıklamalar yapmaya başladı. İtiraf ediyorum. Bizim yapamadığımızı onlara siz yaptırdınız. Allah razı olsun.
Ama bu densizler 2 gün sonra meydanlarda siz idam deyince açıklama yaptılar. Türkiye idam cezasını geri getirirse Avrupa Birliği'ne giremez diye.
Girmeyelim. Ne işimiz
Ben de onlara haber gönderdim. Ne dedim biliyor musunuz? Bizim de umrumuzdaydı sanki. Haşhaşi başını iade etmesini istediğimiz Amerika kalkmış diyor ki bize dosya sunun. Ya siz Afganistan'a girip 11 Eylül'den sonra delik deşik ederken dosya mı sundunuz? Pakistan'a gidip Bin Laden'i vururken dosya mı sundunuz? Ama değerli kardeşlerim, bir şey gerçek, bizim bizden başka dostumuz yok. Bakın bu kardeşinizin şu anda resmi bir görevi yok. Ama ben Cumhurbaşkanımızın ve ülkemin neferiyim. Madem ki ülkemin ihtiyacı var, günlerdir o günden bugüne meydan meydan geziyorum. Ve meydanlarda gördüğüm bir şey var. Ne görüyorum biliyor musunuz? Bu aşağılık, hain, şerefsiz paralel ihanet çetesi darbe yapmayı becerememiş. Çuvallamış, kendi kazdığı kuyuya kendi düşmüş. Ama bir şeyi başardılar. Neyi başardılar biliyor musunuz? Bizi kenetlediler. İşte MHP ilçe başkanımız aramızda. AK Partilisi, MHP, Ülkü, kadını, erkeğisi, bu milleti olursak, biz çok çalışırsak, çok vergi ödeyip de en iyi şekilde eğittirebilirsek, gün bir Araplar Tayyip Erdoğan'a hayranız. Çünkü 15'te onun milleti de çok cesur. Sorarım size, ayağını tank kovalayan bu milletin önünde kim durabilir? Helikopter durabilirmiş. Devleti ve bütün kurumlarımızı bu haşhaşilerden hep beraber temizleyeceğiz. Bunlara merhamet yok. Merhamet edersek merhamet edilecek duruma düşeriz. Değerli kardeşlerim, yeter ki siz böyle bir ve beraber olun. Allah'ın izniyle biz sizin uğrunuzda ölüme gideriz. Cumhurbaşkanımız ilk günden bize o talimatı verdi. Biz siyasete girerken kefeni giyip girdik. Siyasetten çıktık ama hala o bilinçle hareket ediyoruz. O bilinçle yaşıyoruz. Allah'a çok şükür bizim veremeyeceğimiz hiçbir hesabımız yok.
Bir takım kumpaslarla, montajlarla, bir takım tezgahlarla bizi sizden koparamazlar. Ve koparamadılar da elhamdülillah. Milli şairimiz Mehmet Akif diyor ya, tefrika girmedikçe bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Allah yüreklerinizi hep böyle toplu vurdursun. Nöbetiniz mübarek olsun. Allah sizlerden razı olsun. Biz müsaade ederseniz diğer meydanlarda bekleyen kardeşlerimize sizin selamınızı götürmek üzere ayrılacağız. Ama sizden rica ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın, Başkomutanımızın eve dönün çağrısını duymadıkça bu meydanları boş bırakmayın. Bu hanilere, bu hainlere, bu şerefsizlere buradan haykırmaya devam edin. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanımız Egemen Bağış'a çok teşekkür ediyoruz.
Eski evlerin gür sesidir, kuzgun dünyanın gür sesidir. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Çocuğumuz kayıp, evet. Bir çocuğumuz kayıp. Evet. Adı ne senin?